Herkese merhaba arkadaşlar, ben Örümcek Çocuk. Bugün ne yapıyoruz? Annemin kanalındayım ve bugün Roblox'ta zombilerden kaçmak için hapishane yapacağız. Yani hapishane tarzı bir şey yapacağız. Armor falan diyor. Iron Polisher diyor. Bu neymiş abi? He, Iron'a dönüştürüyor. Tamam, iyi. Bunu alabiliriz. 6000 lira daha biriktirmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. Şuradan birazcık daha para kasmam gerekiyor. Staminam düştü. Olamaz. Şöyle, ooo arkadaşlar bir dakika. Bakın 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 bakın. Uf, ben böyle vuruş görmedim arkadaşlar. O kadar hızlı vuruyorum ki. Bakın şimdi. Ta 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 ta. Gördünüz mü? Çok hızlı vuruyorum. Kimse benim gibi vuramıyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Ta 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 ta. Benim gibi özel vurmak için çok çalışmanız gerek. Armor odası diyor. Bir tane armor odası alacağım. Bir dakika. Aa, armor odası burası mı? Bu arada hiç ışık yok ya. Değil mi? Evet. Allah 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 Allah. Ay geldi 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 geldi. Vallahi geldi. Nerede? Nereye gitti arkadaşlar? Aşağı. Ay oha, geliyormuş arkadaşlar. Bir dakika. Yuu, şunlara bakar mısınız? Bir dakika. Şöyle hepsini teker teker vuracağım. Uf, kaç tane geliyor? Peşimde kaç tane var? Uf arkadaşlar bir dakika, ben kaçmam lazım bunlardan. Şimdi ben bunları çok güzel hallederim. Ben bunları çok güzel hallederim. Ben bunları çok güzel hallederim. Hallederim arkadaşlar. 56 saniye mi kaldı? Yuh arkadaşlar, daha bir dakika, 10 dakika. Oo, ne yapacağız biz yoksa arkadaşlar? Allah, gidin gidin gidin. Aha, güneş doğdu, güneş doğdu, güneş doğdu. Bir dakika. Güneş doğdu. Vallahi güneş doğdu. Tamam, bunu da şöyle yapalım. Oo arkadaşlar biz kaçalım artık. Vallahi dayanamıyorum. Çabuk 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 çabuk. Yuh, zombilere bakın bir dakika. Ne oluyor? Kaç tane zombi var arkadaşlar? Allah. Geliyor. Geliyor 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 geliyor. Onu da vurdum. Tamam tamam arkadaşlar. Tamam, çok iyi. Uf, kaç tane zombi var? Bir dakika ya. Arkadaşlar sabah oldu artık ya. Bunların ölmesi lazım değil mi? Niye ölmüyor bunlar? Aha tamam. Bir dakika, bunlar ne zombisi acaba? Şöyle şunları şey yapalım, tamam. Zombilerden korumak için bir şeyler yapmam lazım arkadaşlar. Of, kaç kaç kaç. Aha, koş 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 koş. Koşmam lazım ama bir dakika. Çekin kardeşim. Şunlara bakın. Ölmüyorlar arkadaşlar. Bir dakika, şunu öldürmem lazım ilk önce. Aa bir dakika, drop düştü, drop düştü arkadaşlar, drop düştü. Drop'a gitmem lazım benim. Drop'a gitmem lazım. Şöyle çoğu şeyi öldürelim arkadaşlar şunları. Drop'a doğru gideceğim.
Bu arada diğer kişinin gelmesine çok varmış ya. Bir dakika, biz şunları öldürelim arkadaşlar ilk önce. Şu kafalarını sıksam acaba daha mı fazla giderler? Bakayım. Yok ya, gitmiyor arkadaşlar valla. Oo, yardıma geldi, yardıma geldi. Tamam, çok iyi arkadaşlar, yardıma geldi. Tamam. Bu arada bayağı bir şey topladık yani, enerji topladık gördüğünüz gibi. 2 dakika varmış daha diğer ki drop'un düşmesine. Tamam, biz o drop düşmesini beklerken şöyle biraz daha bir şeyler yapalım. Şurada kaç liramız birikmiş anam, nereye düştük, bir dakika. Aa, burada zombi varmış, bir dakika. Aa, kaçın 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 arkadaşlar, zombi. Zombi nasıl girmiş şuraya ya? Bir dakika. Neredesiniz? Buraya gel. Buraya gel. Ben bunu içeri girerim. İçeride bunların hepsini öldürürüm. İçeride bunların hepsini öldürürüm. İçeride bunların hepsini öldürürüm. Öldürürüm vallahi, öldürürüm. Öldürürüm vallahi, bak öldürürüm. Ha, öldürdüm. Oo, bir dakika. Ne aldık? M16 A4 aldık, çok iyi. Bir dakika, sıkalım mı bir? Sıkalım mı arkadaşlar? Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Artık daha güçlüyüz. Tamam, çok iyi. Şunu alalım hemen. Şunları da alalım. Oh oh. Ne bu? Ammo crate diyor. Yok. Bunu alamayız şu an. Unlock garage diyor. Oo, bir dakika, bunlar ama biraz daha para istiyor. Tamam. Şimdi şuradan Diamond Polisher diyor. Diamond'a dönüştürücü alalım o zaman. Bir tane de. Bu da acayip fazla istiyor ya. Yok yok, olmaz arkadaşlar. Tamam. Install Force Field Door diyor ama ne kaç lira istiyormuş? 1000 şey enerji istiyor. Yok. Kardeşim, o kadar para yok bizde ya. Clear grass. Şunları alalım arkadaşlar. Tamam. Cam niye böyle oldu? Road diyor. Tamam, 2500'e bunu aldık. Şimdi şunun etrafını şey düzeltelim diyeceğim de. Enerji collector diyor. Aa, dur. Aa, çok güzel. Start buying energy generators by unlocking this button diyor. Tamam. Tamam, buradan da enerji toplayabiliyormuşuz artık. Çok güzel. O zaman şunu alalım bir arkadaşlar. 2500'e bir duvar alalım bence bir. Duvar artık yapmamız lazım yani, değil mi? 2000 liraya da gidelim hemen şuradan nükleer platform alalım öyle küçük bir tane. Nükleer Creator'da 10.000 istiyor. Neyse, artık biriktireceğiz yani arkadaşlar. Şöyle lazer kapı 6000 artı 3000 diyor. Tamam, onları biriktiririz. Çıkıp acaba aha bir şeylere gidelim arkadaşlar bu arada. Şöyle gidelim, şeylere bakalım. Tamam.
Şöyle gidelim, şu dropları almaya çalışalım ama yakınlarımıza hiç drop düşmemiş galiba. Yani bu yandan kötü arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi M16A4 silahımız da efsane yakıyor. Şurada bir tane gördüm. Ona gideceğim vallahi. Ona gideceğim. Yanındaki de bomba şey yapmış. Acaba o mu drop mu değil mi? Gidip bakmam lazım arkadaşlar. Gidip bakmam lazım. Vallahi çok merak ettim. Drop'a benziyor ama. Drop vallahi drop arkadaşlar. Hemen girip alacağım. Açmışlar mı drop'u? Aa, açmışlar drop'u arkadaşlar ya. Allah, gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor arkadaşlar. İyi, eve bakın. Ev çok uzakta. Ne yapacağız? Zombiler uyanıyor. Aha, bir tane zombi. Şimdi bakalım silahı deneyelim mi arkadaşlar? Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Of be, of, silaha bakar mısınız ama? Efsane değil mi arkadaşlar? Aa, geliyor, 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 geliyor. Of, çok güzel ya. Silaha hasta kaldım arkadaşlar vallahi. Oğlum önümde zombi doğdu. Önümde nasıl zombi doğdu gördünüz mü? Neyse şurada da bir tane var, gel buraya bakalım. Şöyle şunu da öldürelim. Of. Tamam, öldürdük arkadaşlar. Seni de. Oo, bir dakika, sıkıştırdılar, sıkıştırdılar, sıkıştırdılar. Kaç tane geliyor arkamdan? Yuh, şuna bakar mısınız? Hemen eve girmem lazım. Lazer kapıları alayım. Ondan sonra birkaç bir şeyler daha alalım. Hemen şunları şey yapalım ya. Olmuyor böyle yoksa. Lazer kapı için çok beklememiz gerekiyormuş. Tamam bir o zaman şey yapalım. Hemen nükleer creator alalım arkadaşlar. Tamam, o üretsin o zaman, değil mi? Bu arada acayip zombi üredi. Acayip zombi türedi arkadaşlar. Bir dakika, ben hemen bu zombileri öldüreceğim. Bu zombileri öldüreceğim. Tamam. Çok güzel. Allah'tan bu silah işimize yaradı arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Bu silah olmasa ne yapardık biz? Şöyle bayağı bir şey yapalım. Bakın bir devi tek başına öldürebiliyor. Bir devi tek başına öldürebiliyor. Bu çok iyi. Anam, zombi ölmüyor arkadaşlar. Bir dakika, zombi ölmüyor. Bu zombi ölmüyor. Öldü, tamam. Sen öl. Bu niye ölmüyor arkadaşlar? Aa, bu ölmüyor. Bakın bu ölmüyor. Heh, öldü öldü, tamam öldü arkadaşlar. Heh, öldü. Toplayalım şunları birazcık ya. Şöyle. Toplayalım arkadaşlar valla. Bir dakika, bu arada çok lag var ya. Beni görmüyor mu bunlar? Heh, yeni yeni gördüler, tamam. Bir an korktum ben, gözükmüyor mu acaba diye de. Of, bunlar nasıl koşuyorlar ya? Şuna bakar mısınız? Neyse, seni halledeceğim. Seni de halledeceğim. Hadi bakalım. Evet, bunu da hallettik. Tamam, çok iyi. Şimdi girelim içeri biraz. Kaç tane enerji üretmişiz? 1750 enerji. Hadi bakalım, 2000. Tamam, çok az enerji üreteceğiz. Biraz daha enerji üretelim. Şuradan hemen şey alalım. Aa, benim şeyim parama ne oldu acaba? 8000, tamam. Bunu alabiliyor muyum?
Yok, alamıyorum. Buraya gel. Buraya gel, buraya gel. Aha, bunu öldüreceğim. Bir dakika, internet. Aa, internet çok kötü. Bir dakika, internet çöktü. Arkadaşlar internet çöktü, bir an şey oldum. Tamam. Burada ne varmış? Burada sarı sarı bir yeşil yanıyor ha arkadaşlar, bir dakika. Dur bir dakika, şunu alalım hemen. Şunu da alalım. Aa, hemen şuradan şey alalım. Bu ne oluyor? Cash'miş, tamam. Aa, şeyimiz bitmiş. Çabuk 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 çabuk. Gir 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 gir. Şuradan hemen bir tane M16A4 al. M16A4 al. Aa arkadaş, M16A4 alamıyoruz. Bir dakika. Ne oldu ya? Bu ne? G63. Bir dakika, alamıyoruz. Niye alamıyoruz arkadaşım? Vallahi sinirlendim ya. Ne yapalım o zaman? Çıkalım da birazcık şey yapalım o zaman. Cancel diyelim. Şöyle bekleyelim, hemen lazer kapı alalım. Giren ölsün, tamam, çok iyi. Şu an giren ölüyor. Giren ölüyor, çok iyi. Arkadan girmezler değil mi? Bunlar bakayım, bunlar akıllı değiller, tamam. Şu anda buradan giren ölüyor. Bizim için çok iyi oldu vallahi. Şuradan bir tane ammo crate almamız lazım. Yoksa bizim işimiz çok zor duracak. Şuradan ammo crate diyelim. Şöyle hemen click diyor. Tamam. Evet, tamam, doldurduk, çok iyi. Şöyle biraz daha dışarılara çıkalım. Diyeceğim de dışarı çıkmamıza gerek yok bence. Bakın gelen ölüyor zaten yani, ne yapalım ki dışarı çıkıp, değil mi? Şöyle şu ikinciyi almaya çalışacağım. İkinciyi alırsak daha iyi olacak bence. Aa, camdan mı giriyor yoksa? Bunlar camdan girebilecek kadar şey değiller arkadaşlar bu arada. Bakın şöyle. Bunlar camdan girecek kadar akıllı değiller. Sen camdan girecek kadar akıllı mısın mesela? Ha? Bakın değil. Görüyor musunuz? Ya. Şimdi bu arada buraları birazcık güçlendirelim şu an. Magnetic Dropper diyor. Magnetic Dropper set diyor. Tamam. Şöyle biraz daha para kazanmamız lazım arkadaşlar. Yani böyle olmaz. Bir dakika, şunun kafasına bir tane sıkalım. Hadi bakalım, kafası da kaç sıkıştı ölecek? 8 yok, 7 sıkıştı öldü. Tamam. Hemen şuradan 2195 enerjimiz oldu. Bu arada sabah falan da oluyor. Duvarları falan alacağım bu arada. Şunları alalım. Şunlar şey olsun. Tamam. Pet diyor. Ha, 1000 lira lazımmış. Hop, burada bu arada bir dakika, aman aman aman. Gelin bakayım buraya. Gel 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 gel. Oo, bu arada bir dakika, ne oluyor ya? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Alo. İnternet arkadaşlar, internetim yavaşladı. Ölmüyor bunlar bakın. He, gelin bakayım. Gel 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 gel. Allah, ne oluyor be? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Bir dakika. Şimdi bakın. Gel.
Gel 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 gel. Allah, ay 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 ay, ölüyorum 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 ölüyorum. Anam. Ölüyorum Allah. Oo, hepiniz ölün, hepiniz ölün, hepiniz ölün. Bir dakika. Size de şöyle sıkayım azıcık. Ölün. Gelin. Girin içeri babacığım. Girin içeri, girin içeri, girin içeri. Ya arkadaşlar, böyle işte hepsini böyle toplarım yani. Benimle adam gibi savaşın. Tamam. Şimdi 4000 şeyimizi topladık ama nükleer generator için biraz daha şey yapmamız lazım. Şimdi şuradaki road'u da alalım. Mini bunker diyor. Bir dakika, bu neymiş arkadaşlar? Oo, bir dakika bakayım. Ha, buradan şey yapabiliyoruz, tamam. Guard tower diyor. Bir dakika, bunu alamıyoruz değil mi? Yok, alamıyoruz şu an. Buradan içeri girebiliyor muyuz? Yok, giremiyoruz. Tamam, o zaman şeyi de sıkamıyoruz. Anladım. Şunu yapalım. Front fence diyor. Fences diyor. Onun için de bayağı bir biriktirmemiz gerek arkadaşlar. Şimdi 15.000 lira daha bekledikten sonra şu ikinci nükleer generator'ı alalım arkadaşlar. Bu arada canımızı... Heh, tamam. Force field door diyor ama bunun içinde birazcık şey istiyor. G36C diyor. Corner lights diyor da corner lights'ı şu an gerek yok. Şimdi birazcık para biriktirelim arkadaşlar, sonra yine devam ederiz. Arkadaşlar, ben bayağı bir geliştirdim kendimi ya. Bakın gördüğünüz gibi buraları falan bayağı büyüttük. Anam. Ay, çok ses çıkardı. Bu kapı çok işime yaradı benim ya bu arada arkadaşlar. Ben hemen şunu da biriktirelim. Kaç lira diyor? 8000 istiyor. 16.000 lira da şey, bir dakika şu sesi kısalım biraz arkadaşlar ya. Bir dakika. Setting. Şuna böyle şöyle bir tık yaparsak iyidir. Evet, şu an 18.000 liramız oldu ama bakayım 16.000 liramız var ama 8.000 daha yok. 1000 lira, 1000 enerji daha lazım. Ondan sonra ikinci nükleer enerjiyi falan alacağız derken kendimizi bayağı bir güçlendiririz. Burada enhancer da bayağı bir istiyor ya, onu alamayız. Bu çok pahalıymış arkadaşlar. Ha, buradan da girebilirler. Neyse, girmezler ya. Onların o kadar akılları yok arkadaşlar. Evet. Şimdi şuraya bir tane daha nükleer generator almamız lazım ama nasıl biriktireceğiz bilmiyorum, bakalım. Şöyle, evet 8000 tamam. Şimdi iki şunu da alalım. Çok güzel. Bir tane daha aldıktan sonra artık çok hızlı şey yapacağız. Sen gel bakalım buraya. Bir dakika, şunu dolduralım bir. Tamam. Gel gel. Gel gel gel. Hayırdır? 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 Tamam. Tamam, girmeye çalışacak zaten. Şöyle girmeye çalışan var mı? Bakın bakın ben öyle vuruyorum ki kimse benimle şey yapamıyor arkadaşlar. Bakın ki herkes benden kaçmaya başlayacak bir süre sonra. O kadar güçlü olacağım ki arkadaşlar. Neyse. Şunları şey yapalım şimdi. Heh. Şöyle right bunker alalım. Şöyle güzel bir tane. Oo, bakın buraya. Şuna bakar mısınız? Bu arada şuradakine bakar mısınız ya, ne kadar güçlenmiş. Biz de böyle yavaş yavaş bir dakika güçleneceğiz artık arkadaşlar.
Neyse, bunlar zaten girmeye çalışırken ölüyorlar. Şimdi 5000 lira biriktirmemiz lazım. Biriktiririz arkadaşlar. Şöyle 2375, tamam, hadi bir kere daha yap. Şöyle hadi 500 enerji ver. Hadi bakalım, 250 enerji, tamam. Şunu alalım bir ilk önce arkadaşlar. Tamam, aldık. Left bunker'ı da alalım. Artık çok güzel bir, şöyle çok güzel bir şey yaptık. Şu ortadaki yeri de şey yapabiliriz ama nasıl yapacağız acaba? Machine gun diyor. Bu arada sandbag istiyor. Bir dakika, şunları alalım. Bunlar neymiş bu arada? He. Şöyle şunu. Oh, bir dakika dur, bakın şimdi izleyin arkadaşlar. G36C nasıl da ateş ediyor ama. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Bu arada machine gun için biraz biriktirmemiz lazım. Şu ortadaki yeri nasıl yapacağız bilmiyorum. Oralar için galiba şu mini bunkerları falan alacağız. Bir dakika gel. Gel gel gel. Seni bir güzel bir indireyim gel. Seni şöyle bir indireyim. Bir dakika, şunu indirelim. Şu ha, dur. Gidiyor mu canı? Gitti. Şöyle şöyle bir senin canını alalım. Tamamdır. Şuradan bir machine gun almak istiyorum ama machine gun için bayağı bir biriktirmem gerekiyor. Onu da biriktirecek param yok bu arada arkadaşlar ya. Vallahi bugün bence bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Bakın biraz büyüdük ama ben diğerki bölümde bayağı bir geliştireyim buraları. Onların bölümünde böyle çok hızlı bir şekilde yapayım. Ondan sonra diğerki bölümde arkadaki garajı açalım. Hatta şunu yavaştan alalım. Şöyle back fences falan, bunların hepsini ben yapacağım arkadaşlar. Buraları bayağı bir geliştiririm ben video dışında. Onun videolarını size çekerim. Ondan sonra arkadaşlar şey yaparız. Bu arada beni arkadaşlar arkadaşlara ekleyebilirsiniz. Size ismimi göstereyim şuradan. Bakın EED King, büyük harflerle EED King yazarsanız beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay. Sağlıcakla kalın.